Günaydın hayatım.
Günaydın. Bayıldın galiba.
Evet, ayıldım.
Dün akşamki davranışın yüzünden anneme ve bana bir özür borçlusun.
Çok haklısın. Bugün herkesten özür dileyeceğim.
Mineciğim,
Efendim babaanneciğim?
bugün okula seni ben götüreyim mi? Ne dersin?
Gerçekten mi?
Evet, ister misin?
İsterim. Hem bugün annem için yaptığım ödevimi de götüreceğim okula.
Aa ne güzel, bak birlikte götürmüş oluruz.
Çok teşekkür ederim babaanneciğim.
Hmm.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın anneciğim.
Günaydın. Nasılsın? Çok heyecanlıyım. Çünkü bugün babaannem beni okula götürecek.
Öyle mi?
Evet.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın kızım. Dün gece bizi çok korkuttun.
Biliyorum. Dün gece için hepinizden özür dilerim.
Günaydın oğlum.
Günaydın.
Yani tabii bütün bu olanlar bir şeyin sonucu. Yani ben kendimi bu aralar pek iyi hissetmiyorum. Neden olduğunu da bilmiyorum. O yüzden diyorum ki acaba ben de mi Leyla Hanım'a gitsem? Hı? Sen memnundun değil mi Hande Leyla Hanım'dan?
Evet.
Hı, güzel. O zaman ben de bugün için randevu alacağım. Aa, cık, alamam. Yani çok yoğun bir kadın Leyla Hanım. Yani bugün için de ayarlayamayabilir. Serkancığım, sen benim için randevu alabilir misin?
Neden?
E, Leyla Hanım'ı Hande'ye ayarlayan sensin. Yani bir tek onu sen tanıyorsun. O yüzden belki sana bir ayrıcalık yapabilir.
Olur, ararım bugün.
Ha, yok bence şu anda arasan daha iyi olur. Yani ne kadar erken ararsak o kadar iyi. Ki hani beni bir araya yerleştirebilsin.
Oğlum. Ceren haklı. Hmm, erkenden alman gerekiyor randevuyu.
Günaydın.
Günaydın Gülten. Sen niye erken geldin? Dün geç çıktın zaten. Dinlenseydin biraz.
Önemli değil Leyla Hanım. Zaten erkenden gelip halletmem gereken işler vardı.
İyi bakalım. Efendim Serkan.
Leyla Hanım günaydın.
Günaydın.
Sizi Ceren için, eşim için arıyorum.
Öyle mi? Buyurun, sizi dinliyorum.
Ee, kendisi sizden randevu almak istiyor, sizinle görüşmek istiyor. Müsait misiniz?
Tabii. Tabii ki. Ama önce bir ajandama bakmam lazım.
Peki, teşekkür ederim, sağ olun.
Size de iyi günler.
Çok yoğunmuş ama programına bakıp bize bugün içinde dönecek.
Harika. Bak gördün mü? Teşekkür ederim Serkan'cığım.
Serkan nereye? Daha bir şey yemedin oğlum.
Şirkette çok işim var anne. Gidince orada atıştırırım. Hadi afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.